Ratata'ya dikkat. Abi direkt birlediğim No Fear'a. Direkt birlediğim No Fear'a.
Kör attım buraya.
Başkasını oynamıyorsun.
Buraya kör.
Küp atıyor bana. Küp attı. Beyinsiz ya bu çocuk.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onlar da
Bir on.
No Fear parazitli. No Fear parazitli. No Fear parazitli. Aldı buff'ını.
Ratatan tekini aldım.
tamam, no fear'dayım. No fear'dayım.
Kür aldım.
No fear'dayım.
10 aldım. Ölme Onur ölme.
No Fear bırakmıyorsun. No Fear bırakmıyorsun.
Tamam. Öldü, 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 öldü.
Torlu üzeri.
Diğer Priest'teyim.
Beyinsiz ya. Dön Orient'e. Dön Orient'e. Dön Orient'e.
Magesini kesin.
Aldım bir 10.
Lavia sen aldım ben. Oynattım ben Lavia.
Aldım senin Onur. Teklini alamadım. Elim
Ben aldım. Şurada eşe var. Birledim kafayı.
aldım.
Kafayı birledim.
Bak Priest, Priest bak. Magesi, Magesi, Magesi kes.
Aldım tekrar.
Beni küplüyor.
Magesini kes. Magesini kes. Magesi öldü.
Aldım bir 10.
Lan Magesi öldü. Magesini tek başıma kestim.
Aldım. Aldım teklimi ben.
Lavia sen biraz tepe oyna. Sen Lavia tepe oyna. Lavia tepe oyna. Magesi Priest, Priest, Priest. Bak Priest.
Buse'yi oynatın.
Aldım kür.
Buse'yi oynatın. Buse'yi oynatın.
Tamam.
Aldım 10K'yı, bana doğru gel. Bana yaklaş.
Tamam ben aldım şimdi o.
Bana yaklaş. Aldım 10K.
Aldım ben Buse'yi.
4 4 4 4.
Lavinia'yı alman lazım.
Aldım ben Buse'yi.
Aldım kür.
Aldım 10K'sını. Da No Fear. İşini gücünü bırak, No Fear'a gel. İşini gücünü bırak, No Fear'a gel.
Bir 10 aldım.
Süper torlu. Süper torlu. İşini gücünü bırak, No Fear'a gel.
Benim aldım.
Oynatma No Fear'ı. No Fear'ı oynatmıyorsun. Emre aldım tekten onu.
Tamam geliyorum ben şimdi oraya.
Aldım kür.
Abicim tekrar No Fear. Tekrar No Fear.
Alamadım.
Oynatmıyorsun No Fear'ı.
Sen öldün mü?
Sablı kafan. Brad Katz'a dön. Dön magesine. Dön magesine, kübü açılmasın.
Ben
Dön magesine, kübü açılmasın.
tamam, tamam, tamam.
Mage'ye dön.
Onur tekini aldım.
Mage'ye dön, kübü açılmasın.
No Fear'dayım ben. No Fear'dayım ben. Siz devam edin.
10 aldım tekrar.
Torlu orası.
Tamam ben No Fear'dayım.
Dön
Tamam
2 7.
şimdi.
çok güzel, çok güzel. No Fear, No Fear, direkt No Fear.
No Fear'a dön. No Fear'a dön. No Fear, No Fear, No Fear. Bırakma, bırakma, bırakma.
Kaldırmadı, kaldıramadı, kaldıramadı.
Birledim.
Aldım kürünü ben senin. Bir 10 aldım.
Ama şu an öteki slotun bunlara yardıma gelmesi lazım.
Sablı üstün.
Acilen. Hem de serice slota yardıma gelmesi lazım.
Torlu üstün.
Asit tekini aldım.
Bırakmıyorsun No Fear'ı. Abicim bırakmıyorsun No Fear'ı.
No Fear'dayım.
Bırakmıyorsun No Fear'ı. No Fear'ı bırakmıyorsun. Parazit torlu şimdi. Bak.
Tamam.
Aldım bir 10.
Orient'i tut birden. Tut birden. Dön Orient'i düşür, sonra No Fear'a koş. Dön Orient'i düşür, No Fear'a koş.
Aldım kür.
Tamam. Orient düştü.
Dön şimdi No Fear'a.
Rataton teklisini aldım.
Beyinsiz ya. Dön
Alamadım.
No Fear'dayım. No Fear'dayım.
No Fear'a.
Aldım.
Kaldıramadı, kaldıramadı. O da öldü.
Kür aldım. 80 açayım mı?
Yok yok. Tut No Fear'ı. Aç 80'ini, No Fear'a koş. At 80'ini, No Fear'a koş.
Attım körü. Attım körü oraya.
No Fear'a koş.
Rahat oyna.
Süperli Malisli. No Fear süper Malisli. Bırakmıyorsun.
Ben Priest'teyim.
At 80'lerini on.
Ben Mage'deyim.
Bir 10.
Koş abi. Orient'e dön şimdi birden. Dön Orient'e birden.
Ben Mage'deyim. Mage'yi tek başıma kesiyorum şu anda.
Ratata tekini aldım.
Orient'e dön.
Ice 80'liyim.
Orient'e dön. Parazit Malisli.
Ice 80'liyim.
Kür aldım.
Orient'e dön. Aldım bir 10K. No Fear. No Fear.
Mage'nin Ice 80'li.
Bırak işini gücünü, No Fear.
Mage'nin bir Ice 80'i yok bak. Dikkat edin, ona göre oynayın.
No Fear. No Fear.
Aldım kür.
No Fear. No Fear. No Fear. Kes No Fear'ı.
Aldım bir 10.
No Fear'dan başkasına kimse dalmayacak abi. Benim oyunum çok donuyor ya.
Tamam. Ben DB'deyim. Ben DB'deyim.
Onur tekini.
DB öldü.
Bana mı çektiler? Aldım Onur tekini.
Onur dikkat et. Onur sen alacağım ben.
Benim oyunum çok kötü.
Onur sen merak etme, alacağım ben.
Aldım onu. I8'e yedim.
Küp attı bana. Küp attı.
Aldım kür.
Küp attı. Küp attı. No Fear'ı bırakma. Bak şimdi Brett No Fear'ı bırakma.
Mage'yi gör gel.
Ben açılır açılmaz birledim kafasını Mage'ye çevireceğim.
Aldım bir on. Senin tekini aldım Emre.
Emre beni acil öne al.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Emre beni acil öne çek.
Sıkıntı yok.
Öne çek. Öne çek. Öne çek acil.
Yanındayım, yanındayım, yanındayım.
Aldım.
Sıkıntı yok. Yanındayım, sıkıntı yok.
Aldım bir on.
Brad Cuts tut. Tut Brad Cuts'ı.
Aldım Lavinia'yı ben oynattım ben.
Tut Brad Cuts'ı. Tut Brad Cuts'ı.
Kür aldım.
Dön şimdi.
Tamam, Brett Cut'tayım.
Dön Brad Cuts'a.
Ben Fear'dayım.
Aldım senin tekini.
Ben Fear'dayım.
Dön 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 dön.
El attırmayacağım.
Aldım tekrar kür.
Brad Cuts'a oyun oynatmıyorsunuz.
Aldım bir on.
Ice burn, Ice burn, Ice burn.
Kür aldım.
Ben Orient'tayım.
Tut şimdi No Fear'ı. No Fear'ı tut. Dön No Fear'a Süper Malis'le.
Kür aldım.
Tamam, ben diğerindeyim.
Dön No Fear'a Süper Malis'le.
10k gelmedi hala.
Dön No Fear'a Süper Malis'le.
Aldım tekini.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Tek başıma kestim lan CC Price'ı.
No Fear.
Tek başıma kestim CC Price'ı.
No Fear, No Fear, No Fear, No Fear, No Fear abicim bak
Tek başıma.
Aldım bir on.
Atakırlar dalmıyorsunuz No Fear'a.
Kür aldım. Ratat ölme.
Ölecek büyük ihtimalle.
Tamam, Priest. Mage'yi kes, Mage'yi kes, Mage'yi kes.
Savaştım oraya.
Mage'yi kessene.
Koş magesine. Koş magesine.
Kür aldım. Aldım senin tekini alamıyorum.
Of, tek yedim ya.
Emre bastım dördünü.
Süper yedim ben.
Elim kalkmıyor. Onu aldım, onu aldım, ölme, ölme.
Lavinia burada, Lavinia burada. Gerek yok, gerek yok.
Kalk Emre çekeyim.
Torlu üstüm. Bırakmıyorsunuz mage.
Kür aldım.
Bana yine küp attı ya bu beyinsiz.
Aldım tekini.
Bana küp attı yine bu aptal.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Asit'i aldım ben.
Elim düşüyor.
Oynattım, oynattım, oynattım. Sen merak etme, seni
Abi No Fear'ı
Aldım on.
de çıkardım oradan.
bak, No Fear'ın elini boş bırakırsanız o adam sizi kestirir
Aldım on.
Aynen.
orada. Bırakma.
Aldım ben Asit'i.
Kür aldım.
Bırakma No Fear'ı.
No Fear'dayım. No Fear'dayım abi.
Onur aldım tekini.
Bırakma No Fear'ı. Bırakma No Fear'ı. Torlu üstü. Torlu üstü bırakmıyorsun No Fear'ı.
Aldım bir on.
No Fear'ı bırakmıyorsun. Sablı üzeri.
Kürünü aldım.
Dön şimdi tekrar No Fear'ı. Çekildiği yerde Parazit Malis. Çekildiği yerde Parazit Malis.
Aldım Emre tekini.
Aldım Parti 10K.
Öldü No Fear.
Kür aldım.
Öldü No Fear.
Alak dön magesine. Dön magesine. Dön magesine.
Aldım bir on.
Magesi.
Magesine dön. Çektirme o adamı.
Tamam, ben No Fear'dayım.
Brad Cuts bak.
Ben No Fear'dayım.
Tamam, tekrar No Fear. Tekrar No Fear.
Aldım senin tekini.
Tekrar No Fear. Tekrar No Fear. Tekrar No Fear. Bırakmıyorsun.
Aldım bir on.
No Fear gene öldü.
Tekrar No Fear. Dön magesine şimdi Brad Cuts'a.
Ölmedi.
Aldım bir 960 onum yok. Kür aldım.
Süperimi harcadım No Fear'a. Aldım 10K.
Bir 10k alın.
Elim kalkmıyor ya.
Tamam.
Kür aldım.
Dön, oynat Buse'yi. Oynat Buse'yi. Kürünü aldım. No Fear'ı bırakmıyorsunuz abicim. No Fear'ı bırakmıyorsunuz.
Aldım kür. Allah
Bırakmıyorsunuz No Fear'ı.
Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
kahretmesin ya.
Aldım ben 10K. No Fear'a oyna sen.
Aldım kür.
Seni bir tür Z'den çıkardım ben Buse. No Fear'dayım.
Tamam, senin kürünü aldım ben. 10 aldım mı?
No Fear öldü. No Fear öldü. No Fear öldü.
Süper.
Direkt press, direkt, direkt press kartı.
Brad Cuts'a dön. Brad Cuts'a dön. Brad Cuts'a dön. Arkada. Arkada.
Nerede?
Arkada.
Nerede? Nerede?
Birledim kafasını bak. Kes onu, sonra No Fear'a çevireceğim.
Tamam, gördüm, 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 gördüm. No Fear'dayım.
Sen No Fear'ın elini düşür.
Tamam.
Kalanlar Brad Cuts oynasın.
Öldü, öldü, öldü. Press cut'tayım, press
Brad Cuts oyna.
Aldım bir 10.
cut'tayım, press cut'tayım.
Brad Cuts oyna. Brad Cuts oyna. Brad Cuts oyna. Çektirme onu.
Öldü, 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 o da öldü, o da öldü.
Süper. Dön Z'den Mami'ye. Dön Z'den Mami'ye.
80 açıyorum. Açtım.
Açma, açma, açma.
Açma, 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 açma. Mobo uyutun.
Tekrar dön.
Koş No Fear'a. Koş No Fear'a. Koş No Fear'a. Bir fake'inden bir küre şey aldım ona parazit. Bak bak küre duracak bak beyinsiz. Emre kürünü aldım.
Yanlışlık yaptığınız bir şey var. Yanlış yaptığınız bir şey var ama samandayım ben.
Aldım tekini.
Tamam süper. Koş abi No Fear'a şimdi. Dön No Fear'a süper malisli.
Süper'e gitti. Süperini harcadım ben.
Süper malisli.
Aldım bir tur 10.
No Fear süper malisli. Ben de bir onu aldım.
Aldım kür.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. No Fear'dayım.
No Fear'dan başka adamı oynamayın abicim. No Fear'dan başka adamı oynamayacaksınız ki o da sizi silemez.
Sadece benim tepemden ayrılmıyor. Onu
Tamam, seni ben oynattım ben.
Tamam. Oynatın.
alamıyorum.
Seni çıkardım ben oradan. No Fear'dayım. No Fear'dayım.
Tekrar No Fear.
Kür aldım.
Küp attı bana ya.
10 aldım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi No
Ratata teklini aldım. Alamıyorum.
Çakılıyı çektim sonuna.
Ya sabır ya. Onu aldım.
Biri tuttu, koydum No Fear'a. Dön şimdi No Fear'a. Dön No Fear'a. Lavinia'yı oynat. Lavinia'yı oynat.
Aldım ben Lavinia'yı.
Lavinia'yı oynat.
Aldım aldım aldım.
Aldım teklini.
Ölmeyecek ölmeyecek ölmeyecek.
Bir sablı üzerim.
No Fear'dayım. Full No Fear'dayım bak. Full No Fear.
Bırakma abi.
Yanına çekti, yanına çekti.
Emre beni. Beni çek.
Aldım seni, aldım seni Onur. Ölen söylesin de alayım.
Aldım ben bir on.
Sablı kafanız.
No Fear'dayım.
Kür aldım.
No Fear'dayım. Lan No Fear oldu, No Fear oldu, No Fear oldu.
Bırakma No Fear'ı. No Fear oldu, bırakma. Parazitini attım, torunu attım.
Aldım kür.
Bırakma No Fear'ı.
Aldım o.
Bir de incir basıyor.
Alamıyorum.
Ben aldım 10 karşı bir tane.
Seni çıkardım ben. Seni çıkardım ben oradan, merak etme.
Aldım ben. Tamam kür
Tamam.
Bir onda ben aldım.
aldım.
Bir daha TP oldu, bir daha TP oldu. Bir arkaya TP oldu. Arkaya, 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 arkaya.
Aldım tek. Kür aldım.
Bırakmayın abi No Fear'ı.
Tamam.
Bendeler bak, Süperman isteyeyim.
Tamam.
Aldım on.
Merak etme, merak etme.
Buff alman lazım.
Elini indirdim ben onun.
Atacağım sana buff kaç. Attım.
SC bastım, SC, SC.
Atamıyorum.
Tamam.
Benim Z'den çıkarın ama abi.
Ya
Aldım, aldım ben seni, aldım ben seni zaten. Merak etme, merak etme, aldım ben.
aldım bir on.
No Fear'dayım, No Fear'dayım.
Alamıyorum. Aldım senin teklini.
Abi okçu partideyken Z'den çıkarmak için 500 canımın kalmasını beklemeyin ya. Lütfen.
Tamam, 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 tamam. Sorry, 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 sorry.
Aldım 10K. No Fear'ı bırakma.
Ice 80'dim. Hemen Onur çek, Onur çek.
Bırakma No Fear'ı.
Çektim çektim.
Priest çek, Onur Priest çek.
Aldım.
Aldı beni, aldı beni. Sablı üzerim. Üzerim sablı.
Aldım bir on.
Kürümü aldım ben tekten. Bana buff atarsın. Gel Z'den Mami'ye. Gel Z'den Mami'ye.
Ay incir attılar.
Oyna Mami'ye Z'den. Oyna Mami'ye Z'den.
Aldım bir on. Alamıyorum. Aldım bir on.
Aldım seni ben. Aldım ben seni de geri çıkardım. Geri çıkardım, geri çıkardım. İkiniz de geri çıkardım. Bir 10 katın aranızda.
Torlu, torlu burası. Benim Z'den oyna.
Tamam, isim ver.
Benim Z'den oyna.
Tamam, ben No Fear'dayım. Ben No Fear'dayım.
Okçu, boss.
Elini düşürüyorum sürekli.
Aldım bir on.
Dionysos, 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 Dionysos. Bırakma Dionysos'u.
Kür aldım.
Bırakma, süper. Gel Z'den Mami.
Aldım.
Gel Z'den Mami. Mami, Mami, Mami.
Aldım bir on.
Atakırları olmadan ne yapacaklarmış bakalım. Süper. Al Z'den şimdi Ester. Al Z'den Ester'i de.
Senin kürünü aldım.
Ester'i de al.
Aldım.
Al Ester'i de bakayım. Al al al, oynasın beyinsiz bakayım. Dön şimdi No Fear'a. Dön No Fear'a. Dön dön dön. Dön No Fear'a.
Aldım bir on.
TP yemeyin.
Aldım bir 10K'da ben.
TP yedik. Ah be.
Aldım 10K. Aldım 10K. No Fear. No Fear.
Gerçi onlar için de bizim için de risk.
Bırakmıyorsun bak.
Bizim Tamam lan kestim lan, kestim lan adamı tek başıma kestim lan.
Abi No Fear diyorum. Hadi artık.
Aldım bir on.
Dön Z'den. Dön Z'den Mami'ye. Tut şimdi Orients'i. Tut Orients'i al.
Bak tohum atamazlar, tohum atamazlar.
Al Orients'i.
Seri kesin, seri kesin.
Al Orients'i. Al Orients'i. Parazit torlusu.
Orients'tayım, öldü, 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 öldü.
Öldü. Al Z'den şimdi Mami'ye.
Ratatata tekini aldım.
Al Mami'yi Z'den. Al Mami'yi Z'den.
Mami'deyim, Mami'deyim, Mami'deyim.
Al Mami'yi Z'den.
Tohum atamazlar. Orada lift atılmaz lan. Adam heyecandan bütün tuşlara bastı lan. Gördünüz mü? Görünmezlik falan bastı.
Al Z'den Ester'ı. Al Z'den Ester'ı.
Onur tekini aldım.
Sağda kim var? Upanje. Dön Upanje'ye. Dön Upanje'ye Asitfön.
Attım LR'sine Ice'ine.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.